Evet. Kamera görünmüyor galiba. Yarrak gibi böyle önümde duruyor ama. Burada. Hey e, mikrofon. Bunu bir tam ekran yapayım önce. New game. Başlıyorum beyler. Başlamadan önce size bir konudan bahsedeceğim. Bunu da niye giydim? Artı bir. Bunun bir anlamı var. Arkadaşlar videoları izliyorsunuz, tamam mı? Çok vahim bir durum var ama ortada. Videoları izleyenlerin yüzde doksan dokuz virgül dördü kanala abone değil. Neresinden tutarsan tut elinde kalıyor. Bunların devamı için kanala abone olmak şart. Böyle şeyleri dilenmek de istemiyorum ama kanala abone olun, like atın ki biz de yürüyelim, biz de bir şeyler yapalım. Kendimizce ortamımız emir verebilelim artık ya. Evet. <clears throat> Ne seç? Start seç. Çok zorlamasın bizi. Hemen böyle. Zaten ben bu oyunu bir defa oynadım daha önce. Kaptan bir bildirim. Ben bu oyunu daha önce oynadım.
Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work.
Bir sahnede patır patır altıma sıçıyordum. Ko- koşarak koşarak oyunu kapattım yani.
But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free from Mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast.
Geç ama ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi, geç.
Gifts we gave, but more you took, she snarled.
Bak bir şaka. Aa.
So more in turn is due. In a blink, the girl was trapped inside a mirror.
Da tatlı çocuk.
There.
Karı bizim birinci oyundaki karımızdı.
She's asleep.
What is with the creepy story?
Ölüydü bu.
She's only six months old.
Woman at the store said it was traditional.
Çocuğa diyor niye bu kadar korkunç hikayeler anlatıyorsun? Daha altı aylık bir bebek o diyor.
A local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind.
Because she doesn't understand it, thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember?
There's nothing wrong with my memory.
Beyler ne dediklerini siz anlıyor musunuz? Ben tam anlamıyorum. İngilizcem var ama o kadar değil.
You're just being paranoid.
It's not... Never mind. I'm sorry.
Böyle cümleleri çeviremiyorum.
But I'm not paranoid.
Benimki daha basic İngilizce.
I'm just cautious.
Then, go cautiously take your daughter to bed.
Geldim git. Nerede bu nerede gibi.
I'll finish dinner.
Oğlum buralara nereden geldin sen? Buralara nereden geldin? Adana kurban olayım. Şuna bak.
It's okay, Rose.
Gel bebek diyecek.
Your mother doesn't want to remember, and I can't blame her.
Gel bebek. İnsan kendi çocuğuna da hayvan muamelesi yapmaz be kardeşim.
Did you say something?
Şey mi?
Nothing. I'll put her down.
Karı beni duydu mu lan yoksa mikrofon? Alo. Duyuyor musun beni şu an? Ben bu bebeği şimdi yatağına çıkaracağım. Üst kata. Ya oyunun her yeri gerilim dolu amına. Bebek maması alalım burada.
Mia makes everything by hand, so this stuff keeps piling up.
Devam et, devam et. Devam et. Burayı hatırlayan var mı? İğrenç anlarımız geçmişti. Ağlama, ağlama. Oğlum, oğlum.
There, there. It's like I said to your mom. That book's too scary for you.
Sen şimdi uyuyacaksın. Hem beni duyarsınız hem oyunu duyarsınız. <clears throat> Yine ara gaz vermiyor. Ne zaman boğazımı temiz... Banyo. Ne zaman boğazımı temizlesem annem öyle diyor. Başladı yine ara gaz vermeye. Bizde böyle, bizde de böyle ailece komik şakalar var. Bebeğin odası nerede ama? Diyorsunuz ki üst katta olduğunu nereden biliyorsun?
Almost there, honey.
Evliya mısın? Alim misin? Vahiy mi indi? Hayır, ben bu oyunu daha önce biraz oynadım. Heh, burası. Bebeğe bak. Dört kişilik ranzada yatıyor. Hayat sana güzel lan. Bebeğin yatağı burası.
There you go, sweetheart.
Bakayım.
Don't you worry.
Sen biraz uyu. Biz annenle bazı şeyler yapacağız.
I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you.
Bebeği uyuttuk. Kadın. Rakımı getir lan. Neredesin? Aha karı. Karı emir veremeyeceğiz ya. Ha buradaymış. Ne yemekler yaptım bak.
Is she okay?
Sleeping like a, like a baby.
Bak işi naza çekersen sert yaparım.
Hmm, that smells good. What's that?
Oh, hands off, mister. It's ciorbă de legume. It's a local recipe.
Wow, you've gone full native, haven't you?
Hmm. Local wine, too. But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any.
Lokal wine diyor. Yerel şarap. Yerel şarap içecekler.
You really have to stop worrying.
Endişelenmeyi bırakmalısın artık diyor.
It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know?
Well, at least we're all together.
Oğlum bu lavuk şu an hayal bile görüyor olabilir.
You, me, Rose.
Çünkü diyor ki bak seni orada buldum diyor.
Now, everything's gonna be...
Geçmiş oyundaki şeyleri hatırlıyor şu an.
Seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana?
Ve sorguluyor.
It happened so long ago. I just, I don't understand why you are so...
Kadın da...
Ah.
Aa kadı, karıyı vurdular.
Mia, get down!
Oğlum ne eğili. Karıyı vurdular lan.
Mia!
Ne oluyor lan?
Mia.
Aha karı öldü.
Oh, God.
Karı öldü beyler. Bayanlar aynı zamanda.
Chris? What the hell?
Aa.
Sorry, Ethan.
Chris Redfield bu.
No! What?
Oğlum niye öldürdün karıyı manyak?
Why?
Aha. Öldürecek. Durun abi, öldürün beni.
Go move!
Şimdi ne oldu ben anlamadım.
All clear.
Rose? What the hell are you doing with my daughter?
Kızımla ne yapıyorsun Rose? Paket mi?
Take him away.
I said get your hands off her!
Kızı paket ettiler beyler.
Ethan, no.
Bizi de paket ettiler.
Rose.
Get him out of there.
Ulan Rose, ulan Chris, seni bile saldılarsa öyle cezaevinin amına koyayım ben. Bu lavuk en son cezaevinde değil miydi ya? Doğrusunu bilenler yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Telefon çal.
Hey, Doc.
Yine mi hayal görüyoruz?
No problem. We'll be there. That was the doc. She'll see us next week.
Doktormuş.
Hey, now. Think positively, all right? We talked about this.
I know. We hardly talk about anything else. I, I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about.
Well, then what are you worried about? Look, she's gonna be fine. I just know it.
Ben diyor Rose için endişelenmiyorum diyor.
What else matters?
We matter, Ethan!
Bizim için mi endişeleniyorsun?
You matter!
Benim için mi?
Just won't!
Mia, what are you talking about?
Mia neden bahsediyorsun?
Is there something you're not telling me?
Bana söylemediğim bir şey mi var?
Come on, talk to me.
Come on, konuş benimle diyor.
Damn it.
Lan Ethan nasıl adamsın?
I have to take this.
Karıya bir emir veremedin. Bir domal diyemedin karıya. My little angel. <clears throat> Oğlum bu ne, ben anlamıyorum ya. Bir anda tarumar olmuş bir şekilde uyandık şimdi de.
Jesus.
Ne oluyor? Chris öldü mü? Chris ölmüş olabilir.
What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose?
Oo, bir dakika. Demeyerek galiba devlet işlerine bulaştık.
Fuck.
Hani bir korku oyununda da olabilecek en korkunç senaryoyla karşı karşıyayız. Her an tutuklanabiliriz.
What the hell happened here?
Neler oldu burada diyor. Bakalım bakalım neler olmuş. Hakikaten oyunun çok korkutucu bir ambiyansı, bir ortamı var. Ben bu oyunu her oynadığım her oynadığımda bu oyunu biraz daha kanım çekiliyor yani. İlk oynadığımda da zaten biraz ilerlemiştim ama bir bölümde gerçekten o kadar büyük altıma sıçtım ki kapattım, sildim oyunu, bir daha da oynamadım. Şimdi tekrar sizlerle beraber bir şans daha veriyorum oyuna. Ben nereye gidiyorum? Koşma dur, koşma oğlum, koşma. Sakin. Çalıların arasından geçiyor. Aynen C ile tekrar eğiliyoruz. Ne eşek adamsın. Kendini nasıl kesebildin ya? Tam bir sığır çobanı ya. Kerim sizi. Canımı sıkmayın benim çok fazla. Bu ne? Karga. Leş kargaları bunlar. Sahibinden temiz leş kargaları bunlar. Çocuğu bir dur dur. Bir şey bir, bir, bir muhabbet dönüyor burada ama tam anlamış değilim. Anlayayım, ben size de anlatacağım zaten ne olduğunu. Gel lan buraya. Sanırım bir sanırım bir evin e, kilerine geldik. Merhaba. Ha, yok mu? Ya da çok korkuyorum ama her an bir şey çıkabilir yani.
Bir tane bir alatı var. Bunun anlamı ne? Az kendini siktir diyor galiba. Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git buradan diyor oyun bize. Bir aç. Ne olacak? Benzin akıyor lan. Gabardaki petrolü buraya mı akıtıyorsunuz yoksa? Şaka mısınız birader siz? Ya bak ben buradan aşağı inmek istemiyorum şimdi ama yapacak hiçbir şey yok. Buradan aşağı mecburi ineceğim. Hasbinallah. Lan dur dur. Hani sen nasıl çıkardın lan buradan? Ne taşıdın buraya? Bir dalga dönüyor ama. Hatta demin bir şey oldu. Ben şimdi gece uyuyamayacağım. Ya. Bir geçtin lan o alttan öyle. Sakın kafanı kaldırma bak. Kafanı kaldırma. Çıkacak burada karşıma.
What did all this?
Tüm bunlar da ne? Diyor. Sabah olmuş. Tamam. Buradan yukarı çıkacağım tekrar.
Where the hell am I?
Hangi cehennemdeyim lan ben diyor. Buradan aşağı sallanıyorum. Evet devam. Şurada ufak bir köy var sanırım. Çanlar çalıyor çünkü. Çanlar sanırım bizim için çalıyor ama arkadaşlar. Yanlış duymadıysam bana gelen bilgi o yönde. Ha, adamın atını öldürmüşler. At çatlamış mı lan? Ne olmuş lan bu ata böyle?
Açılıyor. Gir.
Maybe, maybe they're out?
Belki dışarıdadırlar. Aynen hep böyle iyi düşün Ethan, tamam mı? Zaten başımıza ne geldiyse senin bu iyi düşüncenden dolayı geldi oğlum. İnsan değil bunlar ya. Kesinlikle bu köydekiler insan olduğunu kanaatinde değilim ben. Ha, oradan biri gidiyor. Koş koş koş. Onu yakala. Onu yakala. Işınlandım mı? Nereye gittin ya? Lan bir takım şarkı şarkı sesleri geliyor burada. Sanırım burada bir şey.
What happened?
Neler oldu diyor. Buralarda bir şeyler oluyor ama Ethan biz de bilemiyoruz kanka. Ne o? Kayıp ev sahibi tarafından kilitlendi. Ev sahibi kayıpsa kapıyı kim kilitledi? Bunu kim kilitledi? Arkamda birisi geziyor ama. Yanıyorum, çok kötü huylanıyorum ya. Ben öteye geçsem mi? Geçemiyormuşum. Ne yapacağım ben? Çak.
Shit!
Kapıyı kilitlemişler üstüme beyler. Beyler adamlar üstüme kapı kilitlemiş ya. Bunu mu parçalayacağım? Açılıyormuş, tamam.
Ah! No, no! Friendly! Friendly.
Oo.
Who are you? Who sent you?
Nobody. There was an accident down on the road and...
Niye abi niye? Bir dur lan bir önce bak bu.
What's going on? I...
Bir bak bu kim ya?
Oh, no. They're coming.
Who is? What the hell was that?
Do you have a gun?
What?
Please tell me you have a gun.
No, why would I?
Silahım yok ki. Ver bir silah, bıçağım var. Bıçak mı çekeceğim bana silah çeken adama? Ver ha. Ver ver. Ver oğlum ver amına ver al şunu.
Take it! Take it!
Ver amına koyduğumun oğlu. Ver lan silahı.
Tell me what's out there.
Hey, are you listening?
Hey!
Adamı aldılar.
What the?
Dead body?
Ölü bedenler.
Wait, there's more.
Bekle, daha fazlası var diyor. Bu da ölü beden. Bu ne kadar gerçek normal insana benziyor lan böyle. Avradını. Kaç tane ölü insanlar var. Zıplasana amına. Zıpla. Ahraz mısın oğlum ya? Zıpla. Sen zıplamazsan nasıl çıkacağız biz buradan ki? Zıpla. Ne yapacağım? Ben bu adam kafasını mı okşayacağım yani? Yani bu lavuğu geri çekip düz ilerleyeceğim, öyle mi?
Jesus Christ.
Tamam, gidelim. Jesus Christ, yani Yüce İsa diyor. Ne var lan öyle? O ne lan? Ya. Vur vur vur. Ulan adamın parmağını aldı. Vursana. Salak adamsın be.
Shit!
Aha, elin yarısı yok herifin.
What the fuck was that?
Oğlum bu kurt adam mı? Nasıl kurt adam lan bu? Ne yaptın? Kedi mi yedin amına koyayım ya? Tutamıyor muyum ben? Adama bak. Fake attı lan bana. Ya yürü amına koyayım ya. Bunu sen gittin, sana kaldıysak var ya yarraydık biz ya. Bir tane daha. E öl artık da. Heh.
What the hell?
Aile albümüyle bu kapıyı açmam lazım benim. Evet. Kimyasal karışım. Ver. Abi bu. Ver. Ver. Tamam. Üretebiliyor muyum? Evet. Bir tane ilk yardım kiti ürettim kendime. Aa dur dur bir dakika. Ben burayı bıçakla açarım. Tabii tabii. Ama vermiyor tabii. Burada bir yerde anahtar arayacağım şimdi.
Nerededir? Nerede ki abi anahtar? Amına amına amına. Ha? Oğlum bak siz yine buradaysanız var ya. Demir kesik ver. Beyler ilk bölümü burada bitiriyorum. Bu oyunu hakikaten seri halinde yapacağım. Devamının da siz gelmesini istiyorsanız muhakkak like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağı yorumlara da bir şeyler yazın, belirtin. Burada kaydediyorum oyunu. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bay bay.